Hasan! Hasan!
Lan oğlum derdin ne senin ya?
Hasan dinle beni.
Bak vallahi git sıkacağım şimdi ha.
Sen hayatında kaç kişiye sıktın? Ha, ben de öyle düşündüm işte. Söyleyeyim mi İrfan'a? Hasan'ı takip ettim geldim. Senin güvenli yerine o getirdi beni diye. İyi, dinle o zaman.
Bak yapma, İrfan abi ikimizi de öldürür. Hem sen ne alaka bu işte bu kadar?
İrfan abin yanarsa ben de yanarım. Gözü döndü, dinlemiyor beni ama yanlış yolda. Seni dinler.
Ha İrfan. Adam seni uyutuyor ha.
Nasıl yani?
Birol diye biri yok o dönemde. Altında üstünde yok.
Anlaşıldı. Umut'un döneminde Birol diye bir çocuk yok. Bak şimdi neler yapacağım sana.
Abi dur.
Hadi Sarı, hadi.
Cesaretin hoşuma gidiyor, ne yalan söyleyeyim. Ama çıkarma. Nereden buldun burayı?
Sen sabah dinlemedin, ben de takip ettim. Bu adam suçsuz. Ben asıl suçluyu buldum.
Kim?
Zeki'nin hapiste görüştüğü, Özcan'ı vurduğu sabah. O adam.
Kim? Kim? İsim ver bana.
Dur, dur, tamam. Rasim Toralı.
İyi de sen bu elimdeki adama niye bu kadar dertlendin? He? Merhamet. Hiç sevmem.
Bırak bu adam gitsin.
Avukat. İnşallah doğru adamdır Toralı. Binanın önüne, arkasına, sağına, soluna her tarafa dağılın. Yüksek binaların tepelerine de birer adam yerleştirin.
Rasim tamam.
Ana girişe üç tane koyacaksınız. İki tane benim yanıma vereceksiniz. Ondan sonra geri kalanını galerinin içine serpiştirin gitsin.
O kadar yani. O kadar korkulacak bir adam mı Rasim?
O kadar.